Selamun aleyküm. Hoş geldiniz. YouTube'un güzel ailesi. Gün geçtikçe kocaman bir aile oluyoruz. Şöyle camdan açılış yaptım. Çünkü neden? Bugün cam sileceğim. <clears throat> Ee, camlarımı temizleyeceğim. Malum yağmurdu. Bir de sağ olsun çocuklar burayı değil ama diğer balkonlu olan tarafların camlarını hep el izi ve su lekesi yapmışlar. Canları sağ olsun. Şimdi ben Asel'i yenice uyuttum. Bulaşık makinemi çalıştırdım. Öncelikle buranın camını silip ondan sonra örtülerimi makineye atacağım. Çünkü elimden su sıçrarsa bile örtülere şey yapsın. Ee, başlayalım o zaman. Hadi bir motivasyon, hadi bir temizlik deyip ucundan tutuyoruz. İlk önce çiçekleri alacağım camın önünden. Güzellerimi bir alayım şöyle. Şu da günden güne geçtikçe ayrı bir güzelleşiyor. Boyu daha da uzuyor, selvi oldu. Bu dersiniz zaten ayrı güzellik bunlar. Ee, yeni yeni yavrular vermeye başladılar. Günden güne de daha da büyüyorlar. İnşallah kocaman olacaklar. Bu arada e, ben cam suyumu içine, yani durulama suyum sade su ama silme suyumun içinde şu şekilde e, şampuan koydum. İnanın denemenizi tavsiye ederim. Camda hiçbir şekilde leke kalmıyor. Ben bu şekilde siliyorum. Şampuan ya da beyaz sirkeyle hiç değişmiyor silme şekli. İnanın eğer camınız hani hafif böyle tozluysa, çok böyle çamur gibi değil de, kurulamanıza, durulamanıza bile gerek yok. Silin ve bırakın. Hiç iz kalmayacaktır yani. İlk önce şöyle perdeyi biraz geriye alalım.
Diğer bezimi nereye koydum? Ben iki tane bez getirmiştim. Sizin de böyle oluyor mu? Benim oluyor. İş yaparken bezimi de kaybediyorum. Hmm, şuraya bir tane kaktüsüm düşmüş. Belki toprağa sokalım. Dediğim gibi camınız çok çok tozlu değilse yani sadece silin ve bırakın. Kurulamanıza bile gerek yok. Ama benim camlarım özellikle yağmur bu taraftan vurduğu için diğer camlar da aynı şekilde çok tozlu. Bu tarafa yağmur çok değiyor. Diğer tarafta da yol var. Yoldan dolayı aşırı tozlanıyor. Şöyle bir de su dökeceğim camın önüne, temiz olsun diye. Tozu gitsin. Şuranın şöyle kırlente koymuştum. Evet.
Evet. Şöyle mis gibi oldu. Burası tamam. Şimdi mutfak camını sileceğim inşallah. Çiçeklerimi yerleştireyim, mutfağa geçelim. Evet, şimdi burası tamam ve mutfağa geçiyoruz. Şimdi mutfağa geldim. Camımın önünü boşaltacağım. İlk önce storumu boşa kadar açayım. Tabii storu açtıkça limonumun güzelliği bin kere maşallah. Daha da uzamış ya bu. Ee, şöyle heh. Storu yukarı kadar çektim. Şimdi şunu, sizce bu limon verir mi? Kökü falan bayağı kalınlaştı ve ağaç oldu. Şöyle bunu yere alalım. Bu da bambu. Camın önünü, camımın önünü boşalttım. Karşı bizim bahçe. Şu da kırmızı erik ağacımız. Şu cam ne yaparsam yapayım arasından hava aldığı için şu an siz de görüyorsunuz. Buharlı gibi duruyor. Nasıl lekesini gösterebilirim? Bakın. Gözüküyor değil mi? Kirlili, evet. Şu an ben de gördüm. Şimdi ben e, buraları hızlı hızlı sileceğim. Elimden geldiği kadar gene çekmeye çalışacağım ama Asel uyanmadan ne kadar hızlı silersek o kadar iyi deyip hadi başlıyoruz. Şu an sadece şampuanla suyla sildim. Size sırf göstermek için bu camın iç tarafı temiz olduğu için, dış değil tabi. Şöyle. Bakın sadece dışında silince tam belli olacak. Şu an içini sildiğim için dışındaki lekeler de kendini göstermeye başladı. Bu camda o gözükmeyecek çünkü neden? Camın kendi arası hava aldığı için kirli gibi duruyor. Ne kadar silsem de ona yapacak bir şey yok maalesef.
Camları da sildikten sonra mutfak dolabı kalıyor. Bunu da artık bir gözüme kestirdiğim anda ilk işim mutfak dolaplarımı silmek olacak. Hem size mutfak düzenimi de dolap düzenimi de göstermek istiyorum. Şu şekilde içten sildim. Şimdi dıştan sileceğim. Evet, şöyle. Telefonum çaldı. Şöyle. Evet, şöyle sildim. Camın önünden gene bir su dökeceğim. Ondan sonra bura tamam. Evet, şu an tamamen şöyle göstereyim. Bitti. Şöyle bambu kavanozumu da yıkadım. Kireç tutmuştu. Onu da temizledim. Şimdi salona geçelim. Şimdi salonuma geldim. Salonumun camı silinecek zaten, kirliliğini demeye gerek yok. Görüyorsunuz değil mi parmak izlerini? Bakın. İsterdim yani salonum şöyle <laughs> bir koridor, bir antre üzerine olsun. Odalar odalar açılmasın. Gerçekten çok zor oluyor. Sürekli batıyor ve sürekli kirleniyor. Yapacak bir şey yok. Temizliğe başlayalım. Çocukların oyuncaklarını görüyor musunuz? Toplatmıyorlar. Neymiş gelince geri aynı bulacaklarmış. Dedim iyi toplamıyorum. Hadi sizi mi kırayım? Evet arkadaşlar, okuldan geldik. Yemeğimizi de yedik. Şimdi bir sanat eseri beni bekliyor. Bulaşıkları yıkayıp Asel'i uyuttuktan sonra çamaşır katlayacağım inşallah. İlk önce şurayı bir makineye yerleştireyim.
Bulaşıkları makineye bir yerleştireyim hızlıca. Çünkü Asel'in uykusu geldi iyice.
Bu yaşını
İlk önce bulaşıkları şöyle biraz yıkayayım, makineye yerleştireceğim bunu.
Abi artık ayağımı yiyor. Hasan şu ayağı. Hem motorum acıdı hem yaralı.
Çocuklar. Furkan.
Ha.
Bana bir bakar mısın?
Ben çıkabilir miyim?
Ha?
Annem, babaannemin oraya çıkabilir miyim?
Çık. Asel'e dikkat et annem, şu bulaşığı hemen makineye koyup onu yıkayayım.
Anne orada yok, anne orada yok. Anne orada yok, anne orada yok.
Tamam, uyku saatiniz geldi. Git bir yarım saat.
Tamam. Ne? Yarım saat yukarıda oturacağım.
Tamam. Siz de böyle bulaşığınızı makineye akıtıp mı koyuyorsunuz benim gibi? Ben genelde akıtıyorum. Önceki makine hiç yıkamıyordu ama sağ olsun bu yıkıyor. Ondan kalan bir alışkanlık aslında.
Hayır, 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 hayır.
Hemen şöyle bulaşığımı da makineye yerleştireyim. Evet, şöyle bulaşık makinesini yerleştireyim. Güya kapatacak. Tamam, tamam, tamam. Asel kucağımda şu an. Bir dakika. Makinemizi kapatalım. Şöyle tezgahın üstünü toparladım. Şurada bir Asel'in emziği var. O yıkanacak. Şimdi Asel'i uyutayım. Ondan sonra çamaşırlarımı katlayacağım inşallah. Evet, çok uykusu geldi benim kızımın teyzeleri. Evet, ben şimdi şu Asel'i yatırdım. Daha doğrusu diğer çocukları da yatırdım. Furkan'la Kerem'i. Şimdi herkes uyuyor. Ben şu kalan çamaşırları katlayacağım inşallah. Ondan sonra günü bitirelim ki çok yoruldum. Hadi başlayalım.
Ben genelde nevresimleri katlarken düz tarafına katlamıyorum. Çünkü geçirirken tersinden katladığımız, geçirdiğimiz için hem kolay oluyor hem de tekrar tozlanırsa düz yüz tozlanması, yani ister istemez dolapta da elimden geldiği kadar tozlanmıyordur ama gene de öyle düşünerek tersinden katlıyorum hep ben. Takarken de kolaylık oluyor. Asel dediğim gibi biraz rahatsızdı. Kustu geçen gece. Onun battaniyeleri, nevresimleri, onlar yıkandı. Evet, ben bütün çamaşırları bu şekilde katladım. Artık yarın yerine yerleştireceğim. Şu anda herkes uyuduğu için dolapları götürüp koyamam. O yüzden bugünlük benden bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Umarım keyifle izleyeceğiniz bir video olur. Lütfen kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.